İşçilerle ilgili bir şey var. Bununla devam edelim ve sonra da bitirelim. Çocuk işçiler diyor ki ya bakın çocuk işçiye karşı mücadele, evet çocuk işçi olmasın ama abi şey de yapmayın yani, plastik kelebekler de olmasın çocuklar. Vallahi bak evde çocuklar şu sistem yüzünden Çin'den ithal edilmiş plastik kelebek gibi evlat yetiştiriyoruz. Çocuk işçi olmasın, evet bak rapor şunu söylüyor. İş gücü araştırmasında 2022 yılı sonuçlarına göre 15-17 yaş grubundaki çocukların iş gücüne katılma oranı %18,7. Bu oran 2021 yılında %16,4'müş. Artıyor diyor çocuk işçilik oranı. Bu çocukların diyor katılma oranı erkek çocuklar %27, kız çocuklarda %10'muş. Bak çocuk işçilik çok şeydir, tehlikeli bir meseledir. Çocuklardan işçi yapmamak lazım. Evet. Bunu ayırıyorum şimdi. Fakat çalışmayan çocuk da olmaz. Bu da büyük kazık. Bu ülkeye de bu kazığı atmayın. Çocuklar 8 yaşından itibaren, erkek çocuklar 8 yaşından itibaren çalışmalıdır. 8 yaşından büyük her erkek çocuk çalışacak. 12 yaşından büyük her kız çocuğu da çalışacak. Fix. Çalışmayan çocuk olmaz. Eğer evde bir erkek çocuğunuz varsa ve yaşı 8 ise, bir kız çocuğunuz varsa, yaşı da en az 12 ise, bu çocukları çalıştırmıyorsanız önce o çocuklara, sonra kendi ailenize ve ülkeye, hatta ila nihayet bütün insanlara çok büyük zarar veriyorsunuzdur. Bu pedagoji, medagoji falan diye uydurulan yeni nesil çocuk eğitim modeliyle çocukları evde plastik, Çin'den ithal edilmiş plastik kelebeklere dönüştürüyorlar. Görmüyor musunuz? Çocuklar işe gidecekler. Çalışmayı öğrenecekler. Bedel ödemeyi öğrenecekler. Para kazanmayı öğrenecekler. Parayı tutmayı öğrenecekler. Doğru düzgün harcama yapmayı öğrenecekler. Üretmeyi öğrenecekler. Hayatın bedava olmadığını, herkesin bir şey üretmesi gerektiğini, insanın ancak çevresine faydalı olduğunda, üretim yaptığında insan olabildiğini. Aksi halde eğer hastalık, yaşlılık, işte bu bir takım inisiyatifler vardır hayatta. Hastaların inisiyatifi vardır. Yaşlıların inisiyatifi vardır. Bebeklerin inisiyatifi vardır. Kadınların inisiyatifi vardır. Kahramanların inisiyatifi vardır. Şehitlerin, ailelerin inisiyatifi vardır. Gazilerin inisiyatifi vardır. Bunları ayırıyoruz hayatta. Siz üretmeseniz de zaten üreteceğinizi üretmişsiniz siz. Başım gözüm üstüne. Bundan sonra bizim işimiz size hizmet. Bunları ayırdık. Geri kalan herkes üretmek zorunda.
Çocuğa bunu öğreteceğiz. Çevrene faydalı olmak zorundasın. Ben ders çalışıyorum. Dersi kendin için çalışıyorsun. Beni ilgilendirmez. Ben öğrenciyim. Öğrenciliği sana. Sen insanlığa ne yapıyorsun? İşte şimdi onun insanlığa yarın bir şey yapabilmek için şimdi eğitim yapıyorum. Yok öyle ama işe. İşe, işe, işe. Hemen işe gidiyorsun. Hemen. Ne? Temizlik yap, çıraklık yap, fabrikada çalış, sokakta bir şey sat. Git yapmak istediğin o anda eğitimini aldığın meslek neyse onun yanında bir yerde çalış. Çalışacak her çocuklar. 8 yaşından sonra. Bak erkek çocuk 8, kız çocuğu 12 yaşından sonra çalışacak. Bu çocuklar hayatın zorluğunu görecek. Bu çocuklar hayatta bakteriyle, mikropla çalışıp, tanışıp bağışıklığı gelişecek. Bu çocuk havanın soğuk olduğunda üşüyecek. Hava sıcak olduğunda terleyip bunalacak. Yorulacak. Ayaklarının altı açılacak. Eve geldiğinde kendini yere nasıl atacağını, hangi yatağın neresine yatacağını bilemeyecek derecede yorulacak. Onu kaldıracaksın, kalk dersinde yap diyeceksin. Hem dersini yapacak, hem matematiğini çözecek, hem de gidecek sokağa süpürecek. Sonra mutlu, huzurlu, güçlü, gerçek insan olacak. Bunun başka yolu yok ha. Avrupa'dan, Amerika'dan falan değil ha. Direkt Avrupa'dan gelen bir kazık var. Bu kazığı yedirtmeyin. Sistem de buna teşne bu arada. Milli eğitimi, genel siyaseti, bu Avrupa kazığına da teşne yani. Ben söylüyorum, burada inisiyatif annede babada. Çocuklarınıza bu kazığı yedirtmeyin abiciğim. Bak devlet dahil diyorum ha. Böyle çocuklarla ilgili bir şey söylediğinde hiç dinlemeyin. O çocukları yorun. O çocuklar stres altında kalsınlar. Baskı altında kalsınlar. Çalışsınlar. Üretsinler. Onun da şeyini sormak lazım. Erkek çocuklarına bu arada da evlerde boks yaptırın. Etrafınızda güzel bir savunma sporu olan, işin içinde böyle güzel baskı, şiddet bunların olduğu erkek çocukları olmaz öyle olmadan. Evlere tıkıldı bu çağda çocuklar. Çocukların güreş yapması lazım. Çocukların boks yapması lazım. Kız çocukların çok atletizm yapması lazım. Kız çocuklarınızı koşturun. Kız çocuklarınızı yüzmeye gönderin. Erkek çocuklarınızı boksa, karateye, güreşe, buralara gönderin. Olmaz. Olmuyor da. Bir nesil bugün boksta, karatede, orada, burada falan yapacağı şeyleri bir nesil sokakta kendi kendine yapıyordu. Şimdi yapamıyor. Bak bu çocukların vücutları testosteron salgılayamıyor. Bak bu çocukların cinsel kimlikleri bozuk olacak. Bak bu çocukların boyu uzamayacak. Bak ezik, küçük, hastalıklı bir nesil geliyor. Egzersizlik yüzünden.
Egzersiz yok, hareket yok, güreş yok. Erkek çocuğu 16-17 yaşına kadar itme kalkma yapacak. Güreş, boks, karate, kung fu, barfix, itme, kalkma. 16-17 yaşına kadar yapacak bunu. Düzenli yapacak, her gün yapacak, çok çok yapacak. Şu anda en iyi ihtimal boks. Kolları gelişir. Kendini nasıl savunacağını bilir. Dayak yemez, kafasını nasıl çekeceğini bilir. Boks iyidir. Erkek çocuklarını boksa verin. Karateye, kung fu'ya verin. Yani bunlar önemli. Büyük meseleler. Ben hani bana sorarsanız ben kişisel hevesimden dolayı boks tavsiye ederim. Kafasını nasıl kullanacağını bilir, kolları güçlenir, özgüveni gelir. Boks yaptırdığınızda çocuğunuza ilk göreceğiniz şey ne biliyor musunuz? Daha az kavga eder. Boks bilen adam çok az kavga eder. Çünkü yani vurdu mu indireceğini bilir. Ben bunu nasıl olsa döverim hissi insanı kavgadan uzaklaştırır. Özgüven gelir. Bak o çocuklar kaldılar televizyonların karşısında, evlerin içine. Çok büyük zarar veriyoruz. Bu kız çocuklarını lütfen koşturun atletizme. Lütfen yüzmeye. Bu çok önemli. Karateye de gitsinler kızlar. Çok güzel yapıyorlar yapanlar. Özellikle tekvandoya gönderin kızları da. Bir tekvando yapıyor çocuklar, görüyorum kız çocuklar maşallah. Ben tekvandoya falan uzağım. Boks iyidir yani bu erkek çocuğunda. Ama kızları tekvandoya gönderin. Bu hareket işi önemli, çalışma işi önemli. Bırakın bu Avrupa kazıklarını. Bize çok büyük bir kazık atıyorlar Türkiye'ye. Çok büyük bir kazık atıyorlar. Uzun zamandır da ince ince işliyorlar bu kazığı. Çocukları böyle aman işe gitmesin, aman çalışmasın, aman şiddet bilmem ne yapmasın diye diye Çin'den ithal plastik kelebekler haline dönüştü çocuklar. Bak bunların testosteron hormonunda problem bu çocuk. Çünkü erkek çocuğunun testosteronu ancak öyle salgılanır. Dünyada bir yiyecek yok testosteron üretebilecek bir erkeğin. 60-70 yaşına da gelse testosteron azaldığında bir erkekte, baskılandığında bir de böbrekte, damar yollarında bilmem ne bir sürü hastalığı oluyor. O testosteronu arttırmak için ne yapıyorlar erkeklere biliyor musun? Düzelsin, şifa bulsunlar diye. 60'ından 70'inden sonra kavga ettiriyorlar, dövüş ettiriyorlar. Niye? Ya yok kardeşim, testosteronun başka sağlanma yolu yok. Yok, bir yiyecek yedim de arttı, olmuyor öyle, olmuyor. Sadece böyle heh, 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 heh haliyle artıyor. Onun da artması lazım yani. Çünkü şu anda soya kaplı leblebi yediriyorsunuz çocuklara. Baba, anne bana şu kabuklu güzel leblebilerden al. Hop soyayı yedi. Patates cipsleri hop soyayı yedi. Paketli gıdalar hop soyayı yedi. Soya sosu hop soyayı yedi. Ne oldu soya yiyince, o kadar soya yiyince? Östrojen arttı. Artınca ne oldu? Erkek çocuğuna bakıyorsun memeleri çıkmış. Niye?
Babacığım bastın soyayı çocuğun ağzının içine. İşte çocuklar soya, işte östrojeni gıdadan almak kolay, mümkün. Ama testosteronu almak mümkün değil. O kadar çok gıda, bitki, şu bu falan var ki östrojeni arttıran, östrojen salgılattıran, hatta direkt östrojen veren. Çok güzel şeyler var, yemekler var. Kız çocukları şanslılar o konuda. Erkek çocuğuna yedirecek bir şeyin yok. Erkek çocuğuna güreş yaptıracaksın. Duvara tırmanacak. Kavga edecek, boks yapacak. Başka yolu yok çünkü yani. Bir de yemeyecek. İşte soya başta olmak üzere östrojen arttıran şeyler erkek çocukları yemeyecek. Türk adetlerine uyacaksın o yüzden. Bunu ablanlar yiyecek, bunu sen yiyemezsin meselesi 1000 yıldır var. Niye? Ya Türk biliyor, Bozkır'daki Türk soyayı ya da o östrojen arttıran bitkileri inekler yedi mi nasıl süt arttığını, nasıl ineğin döl tuttuğunu. İnek döl tutmadı mı ne yapıyorsun? Östrojen arttıran şeyler yediriyorsun ona. Onu görüyor. Onu görüyor, onu erkek çocuğuna yedirir mi? O yedirmiyor. O yüzden kıymetliydi bu bilgiler. Şimdi bunların hepsi kayboldu gitti. Ama dediğim gibi bu Avrupa kazığı geliyor. Aman çocuklar çalışmasın, aman çocuklar strese girmesin, aman çocuklar şiddet bilmem ne yapmasın, çocuklar şunu yapmasın, bunu yapmasın falan diye öyle bir erkek çocuğu yetiştirmişler. Vallahi kelebek, plastik kelebek böyle vurdum mu tak diye gidiyor çocuklar böyle iyi gidiyor. Ulan öyle olmaz. Bunu da söylemiş olayım. Vallahi içimde dert.